Kaç oldu saat? Of. Evet Ahmet Bey. Bakalım. Bak. Fiilin değil, fail. Allah'ım bir arpa boyu yol gidin ya. Bakalım Koray Bey. Yazık.
Gözde! Ya ah Gözde! Ah be kızım be! Ne yaptın? Nerede bulacağım ben seni acaba? Allah'ım sen koru ya Rabbim. Ben nerede bulacağım Gözde şimdi seni? Nerede bulacağım ben? Yapılır mı bu bana be? Ne istedin de yapmadım kızım ben be. Ne istedin de yapmadım. Ah Gözde. Ah. Neredesin be yavrum? Hadi be teklime bir açıl. Ah be Gözde. Ya yapma şimdi, sırası mı civciv, yapma ya.
İyi misin?
İyiyim. Koray.
Efendim?
Sen bizden büyüksün ya. Niye hala bizimle lisede okuyorsun?
Uzun hikaye. Kurcalama. Gel bir tane daha, gel gel gel. İyi misin? Dur dur, gel gel. İyi misin? Gel yukarı çıkalım biz, gel.
Allah'ım sen kimsin şimdi? Efendim alo.
Alo Hayat Hocam.
Buyurun benim çocuğum.
Ben şey için aradım, Gözde için aradım ben.
Gözde mi? Ne diyorsun çocuğum sen? Sen kimsin?
Hocam benim kim olduğum önemli değil. Şu an Gözde şeyde.
Nerede?
Hocam size adresi mesaj olarak yollasam bir an önce buraya gelebilir misiniz?
Ya ben bir şey anlamıyorum çocuğum. Şunu doğru düzgün söyle. Nerede Gözde? Ne oldu Gözde'ye?
Hayat Hocam. Bir an önce buraya gelseniz çok iyi olur.
Hay Allah'ım ya Rabbim.